Dın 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 dın. Oh yeah. Nasıl gözüküyoruz? İyi miyiz? İyiyiz. Okey. Arkadaşlar selam herkese. Ee, yeni yılın ilk videosuyla, ilk YouTube videosuyla karşınızdayım. Ee, YouTube'a bayağıdır video atmıyordum. YouTube'un şifresini hatırladım videosu olacak aslında bu bir nevi. Ee, bir Ocak iki bin yirmi üç bugün. Saat on iki gibi kalktım. Yani dün gece bildiğiniz gibi hani yeni yıl kutlaması gibi. Hani yeni yıla giriyoruz, yeni yılı kutlayalım tarzında. Hani böyle ufak bir ev içinde eğlence yaptığım için aileyle bir-, beraber. Ee, güne geç başladık ama tabii ki de, e, hiçbir sıkıntı, problem, endişe yok. Ee, kaldığımız yerden, e, çok çalışmaya devam ediyoruz yeni yılda da. E, neden bu videoyu çekiyorum şimdi? Arkadaşlar hani yeni yıla giriyoruz. Yeni yıla girdik daha doğrusu. Bu, e, ne zamandır YouTube'a, e, video çekmeyi, düzenli şekilde video çekmeyi düşünüyordum. Artık düşünmüyorum, istiyorum. Yani YouTube'a bir şeyler çekmek istiyorum. E, bakalım bu da ilk videomuz olacak. Hem bugün aynı zamanda bir Ocak iki bin yirmi üç demek, e, yarışma hazırlığının ilk günü demek oluyor. E, Mart gibi, e, Türkiye Şampiyonası var yeniden vücut geliştirme, e, branşında. Hani podyuma çıkıyorsun. Podyum olayında. E, calisthenics yarışması değil yani. Geçen sene Eylül'de yapmıştım bildiğiniz gibi bir yarışma. E, bu seneki ilk yarışma da Mart'ta olacak diye biliyorum. Tam tarihi açıklandı mı? Hala emin değilim, bakmadım. Mart gibi olacak. Ama ben şu an yarışmaya, e, bir Mart iki bin yirmi üçte, e, yarışma varmış gibi. Yani yarışmanın tarihi oymuş gibi hazırlanacağım. Çok verimli bir bulk dönemi geçirmedim açıkçası bu kış. Bir bahane değil ama tabii ki. E, zaten bilenler bilir, hani ben çok ciddi bir şekilde bu sporla ilgilenmiyorum. E, yarışmacı anlamında. İşte bugün itibariyle hem diyet anlamında hem de antrenman anlamında, e, çok yoğun bir dis-, disiplinde çalışmaya başlayacağım. E, beslenmesi on numara olacak. Antrenmanı da, e, keza o şekilde olacak. Bakalım, çok fazla lafı uzatmayacağım bu ilk videoda, ilk bölümde. E, bugün işte yarışma hazırlığının ilk günü nasıl geçiyor?
Onun dışında he, bana çok gelen bir soru vardı arkadaşlar. Zaten videonun başında onu koyarım. Ee, hazır gündemde gündemdeyken hani yılbaşı günü alkol ile vücut geliştirme arasındaki e, bağlantı, alkol içmeli miyiz, içmemeli miyiz diye bana çok fazla soran arkadaş oluyordu. Ee, tek cümleyle özetleyeceğim. Ardından detaylarına gireceğim. Arkadaşlar, bir atasözü var bildiğiniz gibi. Azı karar, çoğu zarar diye. Tamamıyla bu olay. Ne kadar kullanırsan doğru bir şekilde, doğru şekilde içtiğin zaman hiçbir sıkıntı yaratmayacaktır. Yani sonuçta hiçbirimiz mister Olympia değiliz abi. Yani mesela ben dün akşam bir kadeh içtim, bir alkol içtim, yani viski içtim. Ee, mesela sen de, bu videoyu izleyen sen de böyle mesela özel günlerinde, doğum günlerinde vesairede e, doğru miktarda içtiğin takdirde herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksındır. Ki zaten alkolün vücut geliştirmeye tek tek zarar demeyelim de yani en büyük zarar nedir? Vücuda giren alkol protein sentezini düşürür. Ee, bu sayede de yani yediğin proteinin enzimi yavaşlar, adaleye gitmez. Ki sen tabii ki bunu arada bir içtiğin zaman hiçbir sıkıntı yaratmayacaktır. Aksine mesela şarap gibi alkollerin e, ki viskinin de aslında faydası var. Az önceki şey olaya geri dönüyor arkadaşlar. Ben böyle karma karışık anlatıyorum birazcık ama yani azı karar bak diyorum. Çoğu da zarar yani. Doğru miktarda içtiğin takdirde zarardan çok faydası bile olabilir sana. Mesela ben dün akşam içtim. Yani otuz bir Aralık'ta içtim yani bir ya da bir Ocak'ta, her ne dersen de. Yarışmaya kadar herhangi bir şekilde alkol tüketmeyeceğim. Neden? Çünkü yarışma hazırlığına giriyorum. E, alkol tüketmemin benim açısından bir zararı olabilir. En azından e, bu yarışma sürecinde. Şöyle bir örnek de verebilirim. Bir saniye, kapı çalıyor, lanet olsun. Evet, nerede kalmıştık? En son şey diyorduk. Alkol. Ee, mesela içsen bile mesela iki haftada bir ayda bir içiyorsun. Hani gidip de götü başı dağıtma. Hani git de bir kadeh iç. Ee, gidip de böyle ne bileyim on tane bira içme, beş tane bira içme. Yani bunlar ciddi rakamlar. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yaratmayacaktır. Uzatmak istemiyorum bu konuyu çok fazla. Son bir şey diyeyim ama. Mesela Ronnie Coleman ilk mister Olympia'sından önce e, bilenler vardır aranızda bu anısını. Kendisi e, vodka içiyor. üç dört kadeh. E, su atıcı bir özelliği olduğu için vodka'nın. E, bilimsel çalışmalarda bunu destekliyor zaten. Vodka içerek ilk mister Olympia'sını kazanıyor. Hani dediğim gibi e, doğru şeyi doğru zamanda içtiğin takdirde zarardan çok faydası olacaktır. Ki bu demek değildir ki e, vodka içerek zayıflayın demek değildir. Bu artık Çok, çok ciddi vücut yağ oranına düşen adamlar için e, gereken bir prosedürdür diyelim. Yani su atmak için gidip yani yeşillik yemek, su içmek yerine vodka için demek değil bu. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bu alkol konusunu burada kapatalım. Şimdi e, uzaktan eğitim e, programlarını hazırlayacağım ben. Dün ara, alan arkadaşlar için bir indirim vardı. E, bayağı da bir alım olmuş. Hatta Instagram'a hikaye attığım zaman stoklarla sınırlı diye yazmamıştım. E, her pakette bir stoğum vardı çünkü stoklarla e, sınırlıydı. Bir aylık uzaktan eğitim bitmiş. E, bayağı bir alan olmuş. Üç aylıklardan alan olmuş. Bayağı bir arkadaş almış. Şimdi onlara bugün muhtemelen tüm gün onlarla ilgileneceğim. Şimdi sabah onlarla ilgileneceğim. Bir öğün yapıp buradan antrenmana kaçarım. Normalde bugün pazar. Pazar günü de benim hep off gündü. Antrenman yoktu. Ancak yarışma hazırlığı olduğu için bugün bir böyle kardiyo yapmak istiyorum. Karın antrenmanı falan yapmayı düşünüyorum. Bakalım ilerleyen saatlerde. Muhtemelen buradan salona geçerim. Öyle bakalım. Antrenmanda görüşürüz muhtemelen buradan sonra. See you gençler. Selam herkese. Ee, sabah video yaptığım kapanıştan sonra, e, videonun kapanışından sonra aradan bir hayli saat geçti. E, şu an saat kaç? on buçuk civarı. Bir diğer telefondan hemen göstereyim. Evet, saat şu an on yirmi bir. Şöyle görüyorsunuz. Ki bahane yok. Antrenmanı anca yapabileceğim, yapabileceğim. Saat işte on buçuk. Ee, güzel, kısa, efektif bir karın kardiyo antrenmanı yapacağım. Ee, Chris Heria'nın yirmi dakikalık bir karın kardiyo antrenmanı var. Ee, onu sizlerle paylaşacağım. Bugün eğitimler, programlar hazırladım eğitimlerin. Ee, çok yoğun bir gündü. Hazırlarken de eğitim satın alan arkadaşlar oldu. Bugün gerçekten ilk defa eğitim hakkında bu kadar talep oldu. İndirim vardı zaten o yüzden de. Ee, o da bugün gün içinde on ikide birazdan kapatacağım, indirimi bitireceğim. İşte onlarla uğraştım. Onun dışında onlar bittikten sonra birkaç iş güç vardı dışarıda. Arkadaşlarla takılmaca vesaire vardı. Ee, anca eve, ge- eve gelebildim ama bahane yok. Ee, sabah dediğim gibi bugün e, kardiyomu, e, karın antrenmanı yapacağımı söylemiştim. Üzerine beyaz atletimi giydim. E, şimdi salonda evde yapacağım. Herhangi bir ekipmana ihtiyacım yok. E, o videonun da, yani yapacağım antrenmanın videosunda e, linklere bırakırım. E, siz de yaparsınız ama bir tık ileri seviye bir karın antrenmanı. E, öyle bakalım. Şimdi ben antrenmana geçeyim. Size de iyi seyirler. Bu yaptığım karın antrenmanını e, linke bırakıyorum. Aşağı bırakıyorum.
But if you're squeezing your elbows, you should definitely.
Bunu yapın, daha ilk hareket. Güzel pazar günü. Yılın ilk günü.
If you're squeezing and engaging your abs, it's gonna be leg raises twenty-five.
Yatmak var. Şaka. Ne diyorsun lan sen? Ben bugün diyetin ilk gün demiştim de.
So
Şeker tüketmedim tabii ki, şeker yok. Ama patates kızartması vesaire yemiş olabilirim.
feet off the ground, all the way up, and then all the way back down.
O da çok sıkıntı olmaz. Zaten şu an kardiyo yapıyorum.
Nice and controlled, engaging your abdominals.
Uh.
Antrenmandayken çok fazla konuşmamaya çalışıyorum. Zaten yoruyor, nefes nefese bırakıyor. Ee, kardiyovasküler kapasitem de bir hayli azaldı. Bas. Ama yılın ilk günü, daha ilk gününden uf, bu antrenman yapınca insanın motivasyonu epey bir artıyor arkadaşlar. Uf. Umarım siz de bugünü boş geçmemişsinizdir. Tabii pazar günleri çoğu spor salonu kapalı ama evde de bir şeyler yapılabilir. Oh. Oh. Ah. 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 Shit. Oh, güzel, güzel. Hemen bir banyoya gidip ufak bir karın kontrolü yapalım. Bakalım ne durumdayız. Çok da aslında yağlanmadım. İki ayda çok güzel forma girecek bir fizik şu an. Özellikle şu an karın antrenmanı yaptığım için e, kor bölgem bayağı sık oldu şu an. Pumplı zaten. Şuralarda tabii ki haliyle yağ birikti. E, benim için büyük, insanlık için, insanlık için küçük bir yağ oranı. Durum bu şekilde. Bildiğiniz gibi ben definasyon döneminde vücudum çok küçülmüyor. Ee, sıkı gözükmeye, büyük gözükmeye devam edebiliyor. O yüzden avantajlıyım. Bakalım bu süreci tamamıyla sizinle birlikte paylaşmaya çalışacağım. Şimdi ben bir duşa gireyim. Ardından e, bilgisayarın başına geçeceğim. Uzaktan eğitimde e, hala göndermediğim programlar var. <clears throat> Videonun kapanışında muhtemelen P C'nin başında yaparım. See you. Dostlar yeniden selam. Ee, bilgisayarın başına geçtim şimdi. Dediğim gibi eğitimlere devam edeceğim. Şu an saat akşam on iki. Ee, son öğünümü yiyorum burada. Ee, dediğim gibi sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Ee, kalori saymıyorum şu an. Ee, kardiyoyu arttırdığım bir dönem. Hani diyeceksiniz ki bu nasıl bir yarışma hazırlığı? Kar, e, kalori nasıl saymazsın diye. Ee, vücudumu tanıdığım için e, neyi ne kadar yemem gerektiğini biliyorum. E, ve ilk dönemde tabii ki kardiyoları arttıracağım. Ee, gördüğünüz gibi şu an kardiyo yaptım. Ee, yarın iki adet kardiyom var. Onu da umarım video alacağım. alacağım. Ee, o yüzden sadece kardiyoları arttıracağım e, bu dönemde. İşte burada biraz karnabahar, makarna. Ee, Rus salatası var, bir de çay var burada, çay içeceğim. Ardından e, daha doğrusu bunları yerken Twitch'te yayına geçeceğim. Twitch'te de ufak böyle e, güzel bir e, arkadaş topluluğumuz var. E, oraya da gelebilirsiniz gelmek isterseniz. Ama çok fazla aktif değilim oralarda. Arkadaşlar e, daha fazla video için, Ee, yarışma sürecimi takip etmek için e, kanalıma abone olmayı, e, beni takip etmeyi, izlemeyi unutmayın. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.